Roborock S sekizin kutu açılımından süpürmesine bir yolculuk yapalım. Bantları kesmek kolay olsa da paketleme gayet başarılı. Bakalım kutu içeriğinde neler var. Bunu şarj istasyonunun önüne yapıştırmak faydalı olacak. Bunda paspas, bu robotumuz, bunda şarj kablosu ve şarj istasyonu. Robot şarj istasyonuna daha rahat çıkması için yapıştırdık. Toz ve su haznesine bakalım.
Toz haznesi çıkarıldı. Toz haznesi takıldı. Su haznesi çıkarıldı.
Suyu buradan doldurup tıpasını kapıyoruz.
Su haznesi takıldı.
Paspasımızı böyle çıkarıp bakımını yapıp tekrar takabiliriz. Robotun en güzel özelliklerinden birisi halı üzerine geldiği zaman paspası kaldırması ve halı üzerinden indikten sonra paspası tekrar indirmesidir. Ve yolculuğumuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.